Vokal mixing teknikleri için elimdeki şu an çalıştığım RGA'nin bir de Ferhat'ın güzel bir şarkısı var. Bir şey göstereceğim, hemen dalalım. Vokalleri bir dinleyelim hemen.
Kopamadım senden, sebebini bilmem. Ama galiba çaresizliğimden.
Bu galiba'daki şey yeri duydunuz mu? Oradaki notayı düzeltiyoruz hemen.
Ama galiba çaresizliğimden.
Bunun için Melodyne'da bir iki şeyler yaptım. Birazcık yukarı çektim. Artı formantlardan girip birazcık yükseltiyoruz. Bakalım nerede tam oturacak galibanın ga'sı.
Ama galiba çaresizliğimden.
Orada da şu doğru gibi bir dinleyelim bakalım.
Ama galiba çaresizliğimden. Çaresizliğim.
Formantlarla bozmadan natürel bir şekilde eşleyebilirsiniz. Umarım bu bilgiler sizin işinize yaramıştır. Beğendiyseniz bir tane like, bir tane de follow istiyorum. Kendinize iyi bakın.